Makino'nun intikamı. Ah, affedersiniz. Ee, merhaba, herkes beni dinleyebilir mi lütfen? Makino zaferine kadeh kaldıralım. Kutlama için bu odadaki insanlardan daha iyisini düşünemiyorum. Ailem ve arkadaşlarım.
Geri döndüğüne hala inanamıyorum.
Siz olmasaydınız asla dönemezdim. Ve sen Max.
Ve sen Steel.
Gittiğimde küçük bir çocuktun. Şimdi yetişkin bir adam değil, bir kahramansın.
Hey, o kadar duygusallaşma asker.
Max ve Steel'e.
Evine hoş geldin baba.
Evet, hoş geldin. Hoş geldin. Hadi yiyelim.
Parti zamanı. Aa, yine mi?
Sana katılabilir miyim?
Ah, elbette Steel.
Zamanında orada çok çılgın maceralarımız oldu, öyle değil mi?
Hatırlıyorsun. Hafıza çekirdeğin hasar görünce o anıları unuttuğunu sanıyordum.
Gelip gidiyorlar.
Öylesi daha iyi. İkimiz birçok kez ölümün eşiğinden döndük. Bomba gibi bir takımdık biz Steel.
O kadarını hatırlıyorum işte.
Tıpkı seninle Max gibi.
Şey, en iyi arkadaşım olmasının yararı oluyor.
Sana teşekkür etmek istiyordum.
Niçin?
Oğluma göz kulak olduğun için.
Doğrusunu istersen kimin kime göz kulak olduğundan emin değilim.
Söylesene Max, baban geri döndüğüne göre sen ne yapacaksın?
Ne demek istiyorsun?
Şey, sence babanla Steel tekrar bir araya gelmeyecek mi?
Bilmiyorum.